Macar İmparatorluk Naibi Yanoş tam burada. Budin'in cenubunda. Ancak hala rahat durmuş değil.
Sesi soluğu çıkmaz olduydu kafirin. Muradı nicedir?
Şaşıtlarımızın malumatına göre Vatikan'la yol tutarmış. Zannımca ittifak peşinde. Evvel davranıp Macar seferine çıkarsak yeni bir Katolik birliği kurulmadan tepesine çökmüş oluruz. Hünkârım.
Varna'daki hezimetten sonra muhtemel bir ittifakın kurulması birkaç yıl alır. Debelensin bakalım.
Katoliklerden öte Ulahlar ve Arnavutlar da var sultanım.
Bogomiller, Gregoryanlar, Ortodokslar derken mezhep ayrışması her geçen gün derinleşiyor. Bir araya gelmeleri çok zor.
Kafir kısmı menfaate bakar. Defaatle gördük bunu, öyle değil mi?
İttifak olduklarında ne olduğunu da gördük.
Öyle. Ama emin olamayız. Sadece Sırplar bile Yonaş'ın harekete geçmesine yeter.
Onun da tedbirini aldım. Tasalanma İshak Paşa.
Şüphesiz mutlak öyledir sultanım. Ancak Macar'a saldırmanın en doğru vakti bu vakittir.
Vakit doğru. Saldırmak da öyle. Ama istikamet yanlış paşa. Ne zaman yüzümüzü garba dönsek bizi sırtımızdan vuruyorlar. Öyle mi? Dün Orhan isyanında gördük. Beni canımdan, kanımdan bir adamla durdurmaya kalktılar. Yarın gene ortaya çıkabilirler mi? Bu mümkün mü? Mümkün. Neden? Çünkü Memaliki Osman denen bedenin ortasında bir maraz gibi yaşayan Bizans var. Mefkuresine inandığım nizamı alemin önündeki bent burasıdır. Eğer Osmanlı daha da kudretlenip bir devleti aliye olsun istiyorsak buraya yürümeliyiz. Resulullah'ın müjdelediği şehre.
İlk kızıl elmamız Konstantiniye.
Bunun imkansız olduğunu daha önce acı tecrübelerle müşahede ettik. Adem evladı bu surları aşacak böyle bir ordu toplayamadı.
Öyle büyük bir ordu kuracağım ki o kadim şehir böylesi bir orduyu görmemiş olacak.
Tarih denen aksakallı nicesini anlatır. Avar hanlarından Osmanlı hakanlarına değin denediler. Hem de 32 kez. Bunca devlet, bunca emir yıkamadı o surları. Neden? Çünkü ellerinde o surları yıkacak bir top yoktu. Üstelik bu kuşatmanın maliyeti belimizi büker.
Paşa.
Onca çeri, alet, edevat, donanma. Hafazan Allah, bunun altından kalkamayız.
Paşa.
Bir de Yeniçeri var tabii. Asker Nemçe'ye, Macar eline sefere çıkmak ister. Üstelik Haçlı seferlerini durduran kudretli babanız Sultan Murat Han bile yapamadı. Olmadı.
Yeter! Ben Sultan Murat değil, Sultan Mehmet'im paşa. Beni babamla karıştırma. Zira ikna edilmiş adamlarla değil, inanmışlarla yürürüm. Ben bana bend olduğu için Konstantiniye'yi fethetmek isterim. Bana bend olma paşa. Resul'ün muştusuna nail olmaktan başka gayem yok. O kutlu kumandan ben olacağım. O güzel asker benim çerilerim. Defterdara,
Emredin hünkârım.
katiplerini topla. İnce çalış. Bakalım Konstantiniye Kızıl Elması neye mal oluyor? Görelim.
Emir baş üstüne sultanım.
Recep ayı ve Zilhicce ayının defterlerini de getirin. Onlara tekrar bakacağım. Sadrazam Hazretleri, dalmışım. Kusuruma bakmayın.
Kuşatma hesabı zorlu gidiyor anlaşılan. Defterdar ağa. Oo. Ortalık toz duman.
Gün yüzü görmemiş defterleri dahi çıkarttık paşam. Ama toparladık sayılır.
Durum nedir? Hazine kuşatmaya el verir mi dersin?
Allah'ın izniyle hazinemiz zorlansa da bu kuşatmayı da kaldırır paşam.
Aa, emin misin? Konstantiniye kuşatması bu. Yenice önünde Orhan'ı kıstırmaya benzemez.
Hesaplar yalan söylemez paşam. İsterseniz buyurun beraber bakalım.
Yok. Bakmam. Çünkü bu defterlerde Meriç sayfiyesindeki köşklerle Bedesten'de evlatlarına aldığın gedikler yazmaz.
Olur mu öyle şey paşam? Estağfirullah.
Olur, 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 olur. Olur. Zaten kalem her şeyi yazmaz biliriz. Biz her şeyi biliriz ama bir kenara yazarız. Öyle ulu orta değil. Ben derim ki sen iyisi mi bu defteri kapat. Yeni bir defter aç. Yenisini aç ki ben de eski defterlerini kapatayım.
İyi de paşam. Sultanımıza ne deriz?